Allah'ım. Donuyorum burada. Canım da çok acıyor. Oh, özünü aramanın mükafatı donarak ölmek değildir değil mi Allah'ım? Bu kadar zorluğun sonunda illaki bir mükafatım olacaktır. İnşallah. Sabırsızlıkla bekliyorum ya Rabbim. Ne oluyor? Allah'ım bu kadar çabuk mu? Bu kadar mı temiz kalpliyim? <laughs> Teşekkür ederim Allah'ım. Ne o ya? Oğlum Muhittin, Bekir, kim? Ne geliyor? Ne gelmiş? Ne geliyor lan?
Bilmiyorum ya.
Ha? Kurtulduk.
İyi akşamlar beyler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yanımda kahve var, donut var, ister misin?
Ben dilenci değilim efendim. Karşılığında ödeyecek bir şeyim yoksa kabul edemem.
Belli mi olur? Belki ödeşiriz. Korkma canım. Üşüdüğünü görünce bir şeyler ikram etmek istedim.
Ah, <laughs> İkram. İkramsa olur.
Alma lan, karşılığında bir şey isteyecek.
Sus. Ayıp ya. Nerede kahve?
Geliyor.
Ah tamam. Kim bu arkadaş?
Bizden, merak etme bizden.
Ha. Sağ ol can dostum. Sağ ol. Sağ ol. Yalnız yiyen yalnız ölür derler. Dostlarımla paylaşayım. Donuk yiyek, donuk getirmiş hanımefendi bak.
Alma dedim sana, alma. Bu kadını hiç gözüm tutmadı.
Bir susar mısın artık sen? Kusura bakmayın. Kahve koyuyorlar size.
Kahve şimdi ayıltır bizi. İstemez.
Tamam şey yapmayın.
Kalsın. Nasıl düştün buralara anlatsana.
Anlatayım efendim. Karım evden kovdu. Çocuk yapmak için planlar yaptık. Çocuğu yaptık.
Bebek olunca pabucun dama atıldı değil mi?
Evet, aynen öyle oldu. Ama bu benim bir sınavım. Ben ona inandım.
Sen hep böyle olgun musun?
Yok, olgun değildim. Sonradan olgunlaşmaya başladım. Yeni yeni olgunlaşıyorum. Eskiden dünya malına aç, <laughs> toy biriydim. Hatta şu gördüğünüz hayvan gibi tekne benimdi. Reistim ben. Emrimle çalışan onlarca adam vardı.
Sonra ne oldu?
Niye soruyor, ne yapacaksın?
Oğlum bir sus artık sen ya. Bir sus.
Kusura bakma.
Önemli değil. Siz anlatmaya devam edin. Ben sizi dinliyorum.
Sonra gözüm açıldı. Yani gönül gözüm açıldı.
Çok enteresan. Bak ne diyeceğim. Sohbete benim evde devam edelim mi? Hı?
Ev, ne alaka ev ya?
Anlasana, anlasana. Sana tuzak kuruyor, tuzak kuruyor.
Siz istemiyorsanız gelmeyebilirsiniz.
Ya efendim <laughs> biz de gelmeyelim, hiç rahatsızlık vermeyelim bu saatte.
Olur mu öyle şey? Ben evsizlere yardım eden bir derneğin kurucusuyum. Böyle sizin gibi birçok insanı misafir ediyorum. Hadi kırmayın beni. Gidelim.
Kırar mıyız bayan?
Sen de mi Bekir?
Donozu yok ha burada ya, istersen sen gelme.
Yok, yok, yok ya. Ben sizi hiç yalnız bırakırım. <laughs> Gidelim, gidelim. Evet.
Hadi buyurun o zaman. Hadi buyurun.
Arkadaşlar hadi buyurun, hadi.
Gidelim, gidelim ama bir şey söyleyeyim. Bu işte bir iş var.
Bak artık sus bak sen. Yeter artık. Bozuk psikolojili. Hadi. Gel lan.
Hadi buyurun buyurun.
Hadi arkaya, biz arkaya. Sopamı nereye koyacağım ya?